Herkese merhabalar sevgili dostlar. 27 Temmuz Cumartesi günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. 10 koşul bir program var İzmir'de. Bu arada Ankara ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Bilginize Diyarbakır'da bilhassa yani çok net bir şekilde bir bankonun olduğu ve bir alternatif tekin bulunduğu bir program söz konusu. Ankara yine keza oyunu var, kanalımızda bulabilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim veya videoyu beğenme butonunun hemen yanında teşekkürler butonu var. Oradan teşekkürler butonundan da destek verebilirsiniz bize diyorum. Başlıyorum tahmine. Evet, 10 koşu İzmir'de ilk yarış 4'e çeyrek kala meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim pist yarışı olacak. Dekçi Bey ve Tuna Kalesi ekürü olarak start almaktalar burada arkadaşlar. Kurtel ekürüsü safkanlarını görüyoruz. 12 atın start alacağı bu koşuda. Bizim de favorilerimiz ekürler olacak. İkisinin de tabela yapmış olmasıyla birlikte hani ikisi böyle toplanarak bir favori oldular diyebilirim. Bu koşu için. Birinde Nevzat Avcı, diğerinde Onur Yıldız olacak safkanların. Ardından 6 numara Tokuşağı diyeceğim. Cemal Paso idaresindeki safkan 2 yarıştır 3. elde etmekte. Burada yine iddiasını koruyacak bir isimdir. 2 yarış 3. olmuş olmasıyla birlikte. Muhammed Meri Bilgin idaresindeki bir safkan 4 numara Özgür Baba'yı tavsiye edeceğim sizlere. O da burada yine yarış için iddialı galibiyete bir göz kırpan safkan diyebiliriz adeta. Son yarışı 5. elde etti Özgür Baba. Burada oyun önerimizde bulunmakta. Vallahi bana sorarsanız başka bir ata gerek yok. Ben diyorum ki burayı şöyle yapalım. 2, 4, 6 düz hesap, hani yan yana yazalım. 2, 4, 6 yapıp 3 atla geçeriz diyorum. Geldim ikinci koşuya, saat 4'ü çeyrek geçe 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pist yarışı 7 safkan start alacak. İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki 1 numara Boarding Pass bizim favorimizdir. Son yarış 44 gün evvel kazanmış bir attan bahsediyoruz. 6 yarışta 3 galibiyet çıkardı. Mustafa Çiçek idaresindeki 2 numara Brillante'yi de tavsiye edeceğiz. 28 gün evvel 3. olan safkan son 6 yarışında 2 galibiyete imza attı. Ve yine son 2 yarışını kazanmış bir safkan var burada. Eren Aktu idaresindeki 54 kiloda Happy Boy 4 numaralı safkan burada oyun önerimizde yer almakta. Tabi burada 28 gün evvel ikinci olmuş ve bu mesafede etkili bir safkan var. Ali Can İnci ile 5 numara Ateş Prens. Onu da yazıp daha böyle sağlam, daha sürprizlere açık bir oyun haline getirebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız oyunu 1, 2, 4, 5 şeklinde 4 safkanlı bir oyun olmuş olacaktır arkadaşlar.
Üçüncü koşuya geldim. Şart 4 dişi 4 yukarı Araplar 1700 metre çim pist yarışı olacak. Burada 12 adet safkanı izleyeceğiz. Bizim bu koşu için favori göstereceğimiz safkan 1 numara Günyeli'dir. Kurtel Ekürisi safkanı 34 gün evvel 5. oldu. Bir önceki yarışı sentetikte kazandı. Daha evvel çimde koşmuştu. Yalnız bence bana sorarsanız aslında bu at hani çim sentetik ayırt etmiyor ama son dönemde biraz hani çimde sanki kötü gidiyormuş gibi gözükmesi sizi aldatmasın arkadaşlar. Hani öyle bir düşünceye kapılmayın derim. Bu at burada iyi koşacaktır. Valla gruba da baktığımızda bu atın 34 gün arasında düşündüğümüzde bu atın geçilmesi çok zor gözüküyor. 1 numara Günyeli bu koşuda bankotek olarak veriyoruz. Selcan Hatun ikincilik için aday gibi gözükmekte. Biraz Şintay da oraları zorlayabilir ama sanki Selcan Hatun ikinci olacak gibi. Mayunur'um da zorlayabilir ama Selcan Hatun ikinci olacak gibi gözüküyor. Bir arkası 5 sıralı ikilisinde oynayabilirsiniz. 1 numara Günyeli bu koşuda tek diyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldim. 5 çeyrek geç 6 safkan start alacak. Şart 4 dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim pist yarışı. 6 at içerisinde buradaki favori göstereceğimiz safkan 14 gün evvel 3. olan isim Ali Yıldız'la 2 numara Kızım Utkun olacak. Yalnız peş sıra 1 numara Bekir Mert Mırık'la Diamond of Bodrum ve 3 numara Queen Arya'yı da Nevzat Avcı ile birlikte yazmanızı önereceğim. Queen Arya'da sentetik pistte ilk start aldığı yarışı kazanmıştı. Diamond of Bodrum ise son yarış 4. kalmasına rağmen bir önceki yarış sentetikte kazanmış bir isim olduğunu belirtelim. Windmain'in bir 1.13.99'u var. O sizi aldatmasın. Yani bu dereceden daha iyi derece kesinlikle bütün atlar, buradaki bütün atlar yapabilirler. O sadece bir de farklı bir pist vesaire, hani ufak tefek viraj farkları olmasının da etkisiyle elde edilmiş bir derece olarak yorumlayalım. Hani birazcık burada atların kalitesine de bakmak lazım. Kendilerini ne kadar ispat ettiklerine bakmak lazım. O yüzden ben hani burada derece meselesine takılmayın diyorum. 1200 metrede bu atlar henüz daha yeni yeni koşuyorlar. Çok daha fazla iyi dereceler elde edecekler. Göreceğiz bunları da. Yani burayı 1-2-3 yapmanızın yeterli olacağı kanaatindeyim. 5. koşu saat 6'da 17 handikap 4 yukarı Araplar 1200 çim pist yarışı. Arkadaşlar burada 11 safkan var. Mikser ve Serkan'ın oğlu ekür olarak start almaktalar. Bizim favori olarak göstereceğimiz buradaki isim Mustafa Çiçek derste 2 numara Baba Cavit'tir. Biraz sürpriz bir favori olduğunun farkındayım son iki yarıştaki kötü performans sebebiyle. Ama bu mesafede etkili olması ve genel kalitesini düşünürsek Mustafa Çiçek gibi iyi bir jokey idaresinde de fark yaratmasını bekliyorum. 14 gün evvel kazanan bir safkanla devam edeceğim. Muhammed Birbilgin dersteki 4 numara Yankı Alp diyeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte 52,5 kiloda 5 numara Dilan Kız'a şans tanıyacağım. Peşi sıra arkadaşlar bir sürpriz ihtimali bir hafta evvel yarış kazanan Bekir Mert Mırık'la 10 numara Özümcan'a şans vereceğim. Daha sonra geniş kuponlarda yine ekstradan at yazmak isteyenler varsa 1 numara Naif Oğlum yazabilirsiniz. Bir hafta evvelki üçüncülüğü itibariyle Enes Bozdağ idaresinde izleyeceğimiz safkanı.
Geldim 6. koşuya, saat 6.30'da Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı. 12 adet safkan var. Boyoz Kız ve Nihat abi ekürü start almakta. 1 numara Gökbaran Mustafa Çiçek'le favorimizdir. 14 gün evvel 3. olan safkan. 14 gün evvel 2. olan İbrahim Sefa Söğüt'le 7 numara Kızıl Çakra'yı yine öneriyoruz. Ondan sonra 14 gün evvel 3. olan Enes Bozdağ ile 8 numara Alzing'i tavsiye ediyoruz. Peş sıra arkadaşlar burada İsmail Kale ile birlikte 12 numara Sadık Kızım'ı da tavsiye edeceğiz. Son yarış çimde kötü gelmesine rağmen daha belki sentetikteki iki tane tabelasına istinaden bilhassa bu atı önerdiğimi belirtmek istiyorum. Ve Müslüm Baydan'la 2 numara Hayalinoğlu'yla da burada noktayı koymayı hedefledik arkadaşlar bu yarış için. 7. koşuya geldim. Buca Kaymakamlığı koşusu kısa vade 7 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı olacak. 7 safkan var. Ultra Fest ve Misty Hills ekür olarak start almaktalar. Evet, bizim bu koşu için arkadaşlar sizlere favori olarak göstereceğimiz safkan bilhassa bu mesafede yine uzun bir mesafe olmasıyla birlikte etkin olması, son dönemde formda olmasıyla birlikte Nevzat Avcı idaresindeki 1 numara Patrick Building arkadaşlar favorimizdir. Tabii Patrick Building tek olur mu olmaz mı kısmını çok düşündüm. Ama dedim ki böyle bir yarışta bence riske edilecek bir durum değil bu. 2 numara Yesko, Muhammed Mirbilgin derslik Safkan bilhassa 3 yarıştır kazanmasıyla dikkat çekiyor. Eren Aktuğ derslik King Devil var 3 numara. O da sentetikte mesela kazandığı yarış var son yarışlarında. 42 gün evvel yarış kazandı kum pistte. Çok da güzel bir arayla geliyor. Burada iddialı olacaktır muhakkak ki. Ve uzun bir yarış yine burada arasına rağmen Mustafa Şekli Ice Bear 7 numara bir fark yaratabilir Greystorm temsilcisi. Yani bu ihtimaller varken Patrick Wilding'i tek bırakamadım. Gerekçelerini de belirtiyorum arkadaşlar. 1-2-3-7 şeklinde bir oyunla sağlam bir oyun yapmayı bu koşuda tercih ettim. 8. koşu kısa vade altı düzeyinde 3 yukarı İngilizlerin 1600 metre kum pist yarışındayız. 9 safkan start alacak. Tabii şimdi artık ikinci altılıda bir tek beklediğinizin farkındayım artık bu yarış itibariyle de iyice son yarışlara yaklaştık. Yani 9. koşu bir daha 10. koşu gelecek, bitecek yarış programı. Şimdi tabii burada 9 at var. Hangi ismi tek bırakacağımızı merak ediyorsunuzdur. Burada bir ismi tek seçtik çünkü. Şöyle bir eleme yaptığınızda sizin eminim ki kafanızda zaten birkaç tane safkan kalacaktır. O kalan safkanlar içerisinde de biz bir tanesini tek olarak seçtik. Hani size öyle söyleyeyim. Ve tek seçtiğim safkan, belki biraz şaşıracaksınız bilemiyorum ama ben bu ismi tek olarak gördüm. Delavera 7 numara. Nevzat Avcı ile tek diyorum arkadaşlar bu yarışta. 11 gün evvel kötü bir performans var ama sevdiği bir mesafede bu yarışta kazanmasını bekliyorum ben. Yani bu mesafedeki en hızlı isim olması zaten 1.38.78 ile görebiliyorsunuz. Yani son yarışlarında tabelaları da var tabii ki. Peki diyeceksiniz ki burada başka bir at gelemez mi? Yani tabii ki gelebilir ama yani şimdi hangisi gelecek? Ne kadar iyi performans sergileyecek? Kesin gelecek mi? Yani bunların hiçbirisinin garantisi yok. Bu yarışta 7 numara Delavera'yı ben tek olarak bıraktım arkadaşlar.
9. koşuya geldim. 15 handikap yarış. 3 yukarı İngilizler 1300 çim pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta. 1 numara Sadık Altay'la Big Gamble'la başlıyorum. İsa Yıldırım'la 3 numara Atıcı Bey diyorum. Ali Yıldız'la 6 numara Hippie Winner diyorum. Muhammed Mirbilgin'le 7 numara Wings of Gold diyorum. Ve son olarak Cemal Paso'yla Mikea 8 numara diyorum arkadaşlar. Burada fazla bir detay olmadığı için geçiyorum bir sonraki ve sonuncu koşuya. 10. yarış saat 8.30'da Meydan 3 yaş Araplar 1200 çim pist yarışı. Nevzat Avcı idaresinde 1 numara Gençkan favori. İsmail Kale ile 3 numara Mahmud'un oğlunu öneriyoruz. 4 numara Rüzgar Saruhan, kendi safkanımız, bir sürpriz denemesi yapmak isteyenler için burada önerebiliriz. Beklentimiz hala sürüyor safkandan. Bekir Mert Mırık idaresinde yine izleyeceğiz. Üçüncü kez Bekir Mert Mırık'la çıkıyor, bunu da belirtelim yarışa. Ondan sonra 9 numara Güzel Nisa'yı tavsiye edeceğiz ki bir ay evvel bir sentetik ikinciliği bulunmakta safkanın ve Gökhan Gökçe ile birlikte 5 numara Rüzgarlı Tay'ı da tavsiye edip burayı noktaladık arkadaşlar. Bu şekilde video bitiriyoruz. Diğer video yayında diğer iki video hem Ankara hem Diyarbakır videoları var. Onları seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek olalım diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.